Uluslararası Kaptan Ahmet Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımızın ülkelerinde Ramazan nasıl geçtiğini öğreneceğiz. İlk öncelikle ben Gurban Davudov, on ikinci sınıfta okuyorum, Azerbaycanlıyım ve arkadaşım Abdülvasit Nagzada, o da benim sınıf arkadaşım ve Afganistan'dan geliyor. Ve şimdi konuklarımızı tanıyalım. Evet, sizi dinliyoruz.
Evet, benim adım Muhammed Nur. Ee, soyadım Nazimov. Ee, son sınıf öğrencisiyim. Kaptan Ahmet Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum.
Evet, e, sizi de dinleyebilir miyiz?
Ee, ben de benim de adım Yakup El Haris Beba. Ben de son sınıfın öğrencisiyim. Uluslararası Kaptan Ahmet Erdoğan Lisesi'nde okumaktayım.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Moritanyalıyım. Ee, şey, Moritanya'nın şehri, e, Rusu şehrinde geliyorum.
Peki sen hangi ülkeden geliyorsun?
Ben Özbekistanlıyım. Ee, Özbekistan'ın başkenti olan Taşkent'ten geliyorum.
Bir Özbek olarak e, dört senedir Ramazan ayını burada geçiriyorsun. E, peki Türkiye'de geçen Ramazan ayları hakkında düşüncen ne? Bir fikirlerini duyabilir miyiz?
Ee, tabii e, bu dört sene Ramazan e, ayları birbirinden çok farklı oldu. Ee, birincisi en büyük e, değişmesine sebep olan bu karantin süreci diyebilirim. Ee, ama ikisi de her türlü e, güzel geçti. Ee, mesela e, ilk senelerimiz arkadaşlarımızla beraber e, dışarılara çıkıp böyle Ramazanları e, böyle eğlence tarzında geçiriyorduk. E, şu anda e, yurdun içerisinde kalsak da beraber e, aktiviteler yapıp birbirimizi eğlendirmeye ve e, Ramazan'da e, böyle bir e, güzel günleri beraber geçirmeye vaktimiz oluyor.
Ee, bildiğim üzere Moritanya'nın havası sıcak oluyor genelde. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda e, Türkiye'nin havası soğuk oluyor normalde. E, şimdi e, Türkiye ve e, Moritanya arasında Ramazan'da bayağı bir fark oluyordur. E, Türkiye'den e, Türkiye'de siz nasıl geçirdiniz Ramazan ve bayramı? Ve eğlenceli oldu mu bunlar, özellikle Ramazan ayları?
Evet, dediğiniz gibi Moritanya'da Türkiye e, Ramazan ayları çok farklı oluyor. Çünkü e, dediğiniz gibi Moritanya çok sıcak. Bir de e, Moritanya e, Afrika'nın batısında bulunduğu bir ülke. Yani orası çok sıcak. Yani e, e, tam tersine Türkiye çok e, soğuk. Ee, bayram bayramı e, geçen sene, evet, geçen sene burada e, Ramazan bayramı geçirdik. Çok eğlenceliydi. Arkadaşlarlaydık. Yani buradaki arkadaşların e, kültürünü öğrendik. Yani bayağı eğlendik yani benim için çok güzeldi.
Hmm.
Peki Muhammed Nur, siz ne yapıyorsunuz mesela şimdiki Ramazan ayında nelerle, hangi aktivitelerle meşgul oluyorsunuz? Önceli, önceleri karantina olmadan önce işte dışarı çıktığınızda, iftardan sonra eğlendiğinizi dile getirdin. Şimdi şu an, e, şimdilerde ne yapıyorsunuz? İbadet yapabiliyor musunuz? E, topluca bunlardan bahsedebilir misin?
Evet, ş- şimdi karantina dönemindeyiz ve dolayısıyla dışarı çıkamadığımız için e, çoğu zamanımız e, boş geçiyor ve bu boş zamanları biz değerlendirmek için e, türlü türlü e, arkadaşlarla beraber oyunlar, aktiviteler yapmaya çalışıyoruz. Bunun dışında ibadete e, vaktimizi ayırıyoruz. E, Kur'an okuma, e, mukabele işte e, otuz gün içerisinde işte hatimi yapmak gibi böyle bir e, aktiviteler ve e, okuma, hatta yarışmalar da düzenliyoruz, yapıyoruz.
Güzel.
Ee, Yakup kardeşim, e, bildiğimiz üzere Ramazan'dayız, hem karantina sürecindeyiz. Bayağı bir boş zamanımız oluyor diye düşünüyorum. Bu boş zamanlarda nasıl faydalanıyorsunuz?
Evet, bu zaten Ramazan gelince herkes e, kendini ibadete veriyor. E, biz de e, kendimizi e, ibadete veriyoruz. Kur'an okuyoruz. E, arkadaşın dediği gibi e, mukabele yapıyoruz ve böyle geçiyor Ramazan.
Şimdi biliyorsunuz önceki senelerde karantina olmadığı zamanlarda biz Türk ailelerine Ramazan bayramı kutlamaya gittik. Peki yurttan farklı olarak Türk yurtta biliyoruz hepimiz burada yabancı ülkelerden geldik ama Türk ailelerine gittiğimiz zaman e, Türkiye'de Ramazan nasıl geçtiğini daha iyi anlamış olduk. Peki orada gördükleriniz nelerdi? Yani Türkiye'deki o ailelere gittiğiniz zaman Türkiye'deki Ramazan'ın sizin ülkelerinizdeki Ramazan'ın farklı olduğunu düşündünüz mü? Oradaki düş o aileler hakkında, orada geçen Ramazan hakkında daha doğrusu düşünceleriniz nedir onu duyabilir miyiz?
Tabii ki de e, hatta e, bir kere değil, e, iki kere e, gitme e, şansı oldu bizde, e, iki Ramazan ve e, bu gittiğimiz e, Türk aileleri de e, bizim buradaki Türk arkadaşlarımız aileleriydi. E, çok misafirperverdiler sağ olsunlar. E, mesela <clears throat> hiç e, başka bir yabancı biri gibi bakmadılar. Kendi oğulları gibi sofraya nasıl oturduysalar e, yukarıya bizi oturtup beraberce ailecik e, oturmuş gibi. Ben orada hatta ailemi, e, kendi hayalimi, kendi gözlerimin önüne getirdim diyebilirim o gün. E, ve başka e, hatta yemek bitirdikten sonra, namazımızı kıldıktan sonra bize de e, para e, tarafından da yardımcı oldular o günler.
Yani. Peki Yakup kardeşim, sen neler hissettin? Senin ülkenle ne farkı vardı? Bir eğlenceli oldu mu? Sevinebildin mi? Sen...
Evet, e, tabii ki e, farklı oluyor. Yani e, seviniyorsun e, bir yan, bir de e, orada yani burada ailen olmuyor ama e, buradaki e, Arkadaşım dediği gibi buradaki öğrencilerin aileleri evlerine bizi davet ettiler. E, misafir ettiler sağ olsunlar. Yani o kadar farklı olmadı ama gerçekten e, bir de eğlence oluyor yani.
Kendi çocukları gibi hissediyorlar.
Aynen. Evet.
Mesela bak, e, şimdi belki duymuşsunuzdur sabahları mesela Türkiye'de e, sahur vaktinde davul çalıyorlar.
Evet.
Evet.
Mesela mesela Türkiye'de farklı farklı kültürler var. Eskiden mesela iftar vakti top atılıyordu mesela. Başka bir farklılıklar gördünüz mü yani Türkiye'deki Ramazan'la ilgili yoksa bu kadar mı sadece?
Ee, yok ben gördüm. Ee, şey gördüm mesela bu dediğin gibi davul olayı. Yani şuralarda mesela gezerken duyuyoruz her, her sabah. Ee, onun dışında e, iftar programları. Ee, ben buraya gelmeden önce öyle bir programlar düzenlendiğini hiç görmemiştim. Sadece biz ailecik ve akrabalar içinde böyle bir e, iftar yapıyorduk ve çağırıyorduk akrabaları. Ama burada tüm halka iftar e, ihsanı, yardımı ilk defa gördüğüm için hatta belediye taraflarından yani bir birçok iftar programında bizi de çağırdılar. Biz de gittiğimiz oldu ve çok güzeldi o günler.
Ha-
Böyle bir e, yeni bir farklı e, bir şey gördüm diyebilirim Türkiye'de.
Hazır konuya girmişken e, biraz daha Özbekistan'daki e, işte Ramazan'dan bahsedebilir misin?
Tabii ki de e, bizde de e, Ramazan e, Türkiye gibi yani biraz benziyor. E, mesela bizde de e, iftar yemek, iftarda yani <clears throat> yemek çeşitleri bol oluyor. E, Türkiye'deki gibi. E, iftar, ama sahurda bizde e, <clears throat> normal yemek yeniliyor. Yani biraz Türkiye'de kahvaltı gibi bir yemek e, yiyecekse bizde e, daha çok e, yemek, normal bir yemek tarzında bir yemekler tüketiliyor.
Hmm.
Öylece e, sahur yapılıyor. Onun dışında e, bizde işte az önce bahsettiğim gibi e, bir e, iftar birine işte yardım etmek istiyorsan ya da e, kendi akrabalarına böyle iftar vermek istiyorsan e, kendi evine ya da bir e, başka bir restoran gibi bir yerleri tutup e, iftar e, yapıp onları e, ihsan edebilirsin, yardım yapabilirsin. Onun dışında başka e, ihtiyacı olan insanlara bizde daha çok e, bir haftalık ya da bir aylık ne kadar e, yapabiliyorsa o kadar e, yiyeceklerinin para karşılığını ihtiyacı olanları tabii ki de. Ee, yoksa yiyeceklerin kendilerini e, veriyorlar böyle. Böylelikle bağış yapıyorlar bu ayda. Ondan sonra e, Türkiye'de olmayan bizde olan e, Ramazan bir şiiri var bizde. <clears throat> Yani küçük çocuklar mahallelerde ev ev dolaşıp Ramazan şiirlerini söylüyorlar. Ee, çok e, ben ben de hatta eskiden küçükken söylemiştim. Ee, biz o zamanlar çok eğleniyorduk ve çok seviyorduk o zaman Ramazan gelmesini. O söylemenin sebebi de e, karşındaki e, işte komşun olsun ya da işte mahalledeki insanlar E, o şiir söyleyince sana e, bir hediye, bir yiyecek ya da bir para gibi bir şeyler veriyorlar, şeker aynen.
Şeker.
O yüzden böyle bir anılarım da oldu ve hala da bu e, gelenek bizde devam ediyor.
Peki ya şu sadece bayramda mı yoksa her Ramazan ayı boyunca mı şiir söylüyordunuz?
Her e, Ramazan günü saat işte e, iki saat, üç saat böyle iftardan sonra e, iftar e, iftardan iftardan sonra evet bir saat gibi geliyorlardı.
Ne?
E, biz de öyle gidiyorduk eskiden çocukken.
Yani her gün.
Her gün ama aynı aynı çocuklar gelmiyor. Yani farklı farklı çocuklar.
Anladım.
Çünkü bir sürü çocuk olursa o zaman farklı farklı çocuklar geliyor.
Anladım. Anladım.
Peki Moritanya'da nasıl bu? Ee, özellikle bayram ve Ramazan ayları hava sıcak oluyor.
Ee, Evet, bildiğiniz gibi bazı ülkelerde, İslam ülkelerinde Ramazan gelince kutlamalar oluyor. Ama Moritanya'da böyle bir şey yok. Moritanya'da Ramazan gelince e, bir sakinlik oluyor. Bir e, yani herkes sakin oluyor. Yani mahalleleri falan, yani kimse sokağa çıkmıyor. Herkes kendini ibadete veriyor. E, hatta Ramazan'ın son günleri e, adamlar mescide kalıyorlar, yani şey e, yapıyorlar yani.
İnziva.
Evet.
Hmm.
Hiç çıkmıyorlar yani. Yani Ramazan e, bitene kadar o sakinlik kalıyor. Ramazan e, bittiğinde de e, her, her şey eski haline dönüyor yani böyle.
Peki e, Ramazan bayramından önce böyle hazırlıklar yapıyorlar mı? Yapıyor musunuz? Böyle yapıyorsanız
E, evet evet e, Ramazan e, bayramı gelmeden önce çocuklara e, yeni elbiseler alınır. Beyaz elbiseler alınır. Yani e, Moritanya'da böyle bir şey var. Böyle bir e, gelenek var ya da böyle bir adet var yani. E, Küçük büyüklere e, o Ram- Ramazan ayında elbise alınmıyor yani. E, büyüklere elbise alınmıyor yani, sadece küçüklere. Bu kadar.
Türkiye'de ne farkı var? Mesela Türkiye'de e, evlere gidince böyle tatlı verir, şeker verirler. Siz, sizin sofranız nasıl oluyor?
Ee, bizim soframız çok farklı.
Orada
Zaten biz e, şey yani oralarda olduğumuz için e, bizim soframız sofa, diğer sofa, diğer ülkelerin sofralarına benzemez yani, çok farklı.
he. Böyle ziyarete gidiyor musunuz? E, akrabalar olsun, ondan sonra mezarlığa.
Yok, e, mezarlığa gittiğimizi e, düşünmüyorum ya da sanmıyorum. Sadece e, akrabalarımızın ziyaretine gidiyoruz.
Size toplu iftarlar oluyor mu peki bunun gibi? Bir de sofranızın farklı olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Tabii bunu merak edenler olacaktır. Nelerden oluşuyor daha çok sofranız?
Ee, aslında şöyle e, Türkiye baktığımızda e, zaten sadece iftar, bir tane iftar oluyor yani akşamlarında. Ama Moritanya'da böyle bir şey var yani e, iftar ge- e, iftar vakti geldiğinde e, hurmalar yeniyor. Orada bir e, şerbet var. Moritanya'da zirig diye bir şerbet var. E, orada içiliyor. Sonra namazına, sonra akşam namazı gidiliyor. Ondan sonra iftar yeniyor. Evet.
Anladım.
Şey, Özbekistan'da merak ediyoruz. Mesela sizin iftar sofranızda daha çok nelerden oluşuyor, hangi yemeklerden?
<clears throat> Bizde yani Özbekistan'da bakarsak e, hava e, mevsimlerini dört mevsim var. Dört mevsim mevcuttur. Tabii ki de bu da e, Ramazan bayramlara e, mevsimden mevsime göre böyle zam yıl mı yıl değiştiği için sene mi sene bu e, o senenin e, şeyine göre mevsimine göre değişebilir. Mesela yaz ayındaysak e, bizde e, karpuzlar, e, işte kavun, e, yani yaz ayında yetişecek e, bir sürü güzel güzel meyveler. E, onun yanında e, Ramazan'a ait özel e, biz nişalda diyoruz. Çok bir tatlı bal gibi tadı var.
Beyaz mı?
Beyaz aynen öyle. Beyaz kaymaklar. Her zaman kaymak oluyor bu arada. E, ve e, özellikle <clears throat> doğal e, şeyler olmaya çalışıyor. Mesela içeceklerden işte karpuz suyu olsun ya da havuç suyu böyle doğal e, yapılan, evde yapılan e, içecekleri soğutup tüketiliyor.
Peki Özbek pilavı nasıl oluyor mu her zaman?
Özbek pilavı bizde sahurda yeniliyor.
Sahurda.
Sahur.
Evet ve bunu e, sadece Özbek pilavının çeşitleri çok ve sadece o sahurluk için yapılan farklı çeşitleri var. Onu dışarıdan da yapıyorlar. İnsanlar hatta orada saatlerce sırada bekliyor. Yani biz sahur vakti bitmesine üç dört saat var ama orada işte e, sırada bekliyorlar o e, pilav almak için.
Hmm.
Yani böyle bir pilav dağıtımı yani oluyor satımı.
Anladım.
Peki oralarda, sizin oralarda, Türkiye'de böyle e, çadırlar kuruluyor mu? Bu iftarda böyle yemek dağıtıyorlar mı? Böyle yardımlar oluyor mu?
Türkiye tarafından mı?
Evet, Türkiye tarafından. Hem Özbekistan hem Moritanya.
Evet, e, e, aynen evet. E, Ramazan ayı gelince e, o Diyanet Vakfı'nın ekibi oraya geliyor. E, ihtiyaç sahiplerine iftarı dağıtıyor. Yani ben şahit e, olmadım ama e, gördüm yani.
Duydum.
Evet, duydum.
Peki Özbekistan'da?
E ben şahsi kendi adıma konuşursam e, gelmediler. Yani bilmiyorum gerçekten. Belki gel gelmiş olabilirler. Ama e, başka konularda e, Özbek öğrencilerine hatta kendim de öyle geldim. E, yardımlara dokundum. İlla vardır. Kızılay bizde mesela var. E, Bunun gibi vardı yani. Ben bilmiyorum pek mesela.
Evet, duymadım.
Duymadım.
Peki şimdi ülkenizde ve Türkiye Ramazan hakkında neler olduğunu farklılıklar duyduk. Peki toplam olarak Ramazan ayının fazileti hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu bir duyabilir miyiz sizden?
Evet, e, şahsen Ramazan e, hepimiz bildiğimiz gibi e, on iki ayın sultanıdır. Ayrı bir e, Allah tarafından bize verilen e, bir şans desek daha doğru olabilir bence. Çünkü bu ayda e, Diyor, Allah diyor ki kulum sen benim dediğimi yap, sen, senin tüm günahlarını affedeceğim ay sana hediye ediyorum diyor. Bu bizim için bir hediye ayı. O yüzden biz bu hediye ayı yani e, elimizden geldiği kadarıyla güzel bir şekilde, hatta işimizde şeytan, şeytan bile karışamaz. Her şey kendi elimizde, kendi irademizle ve o irademizi düzeltebilmemiz için de bir şans. Hayatımız boyunca bir doğru yolda gidebilmemiz için bu büyük bir şans. Allah'tan dua ediyoruz, biz doğru yolu bulalım, doğru yolda gidelim. Bunun için en e, irademizi gel- gel- e, doğru yola koymamız en önemli şeylerden biri. Ve bu ay bizi bunu yapmamız için en büyük bir fırsatımızdır. Dolayısıyla Allah tarafından verilen bu güzel ayı, merhametli ayı, ihsan, bağış yaptıran, e, insanlara yardım etmemizi isteyen, kendimiz nefsimizi kontrol etmemizi isteyen ve e, böyle doğru yolumuzu bulmamızı isteyen bu ayımızı biz güzel bir şekilde değerlendirip e, böylece e, başka aylarımızda da ona göre güzel devam ettirmeliyiz diyebilirim. Ben Ramazan'ı öyle biliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki sizin için Ramazan ayı ne ifade ediyor bu mübarek ay? Ee,
Evet, bildi- e, bildiğimiz gibi bu e, ayın e, Kur'an ayıdır. E, şöyle diyebilirim, e, kendimize kendimizi ibadete verelim. E, kendimi e, yani e, kendimizi ibadete verelim, e, hatim yapalım. Namazımızı e, tam zamanında kı- kılalım. Yani e, böyle diyebilirim yani.
Teşekkür ederiz. Bugün e, sizlerden çok şey öğrendik mesela. Ülkenizdeki iftarlar, kültürler hakkında ben bilmediğim şey öğrendim. Umarım, eminimdir ki bizi izleyenler de bunun hakkında pek çok şey, yeni şeyler öğrenmiştir.
Evet.
E, teşekkür ederiz bugün programımıza katıldığınız
İnşallah.
hoş geldiniz.
için.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Biz, biz teşekkür ederiz çok.
Biz teşekkür ederiz.
Hepinize ve herkese hayırlı Ramazanlar dileriz.
Hayırlı Ramazanlar dileriz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.